Gezgin öğretmen bugün Halfeti'ye geldi. Eski Halfeti'yi gezeceğiz. Şu an Halfeti, eski Halfeti'ye varmadan tepedeyiz şu anda. Çok güzel bir manzara var. Aşağıya doğru size göstereyim sevgili izleyiciler. İzlemeye devam edin. Videonun devamı gelecek. Evet, eski Halfeti'ye girmek üzereyiz. Eski Halfeti, evet. Halfeti Batık şehre geldi bugün gezgin öğretmen. Gördüğünüz gibi batık minareyi görüyoruz orada aşağıda. Yine baraj altında kalan evleri görüyoruz eski Halfeti. Gördüğünüz gibi. Baraj geldikten sonra minare suyun altında kalmış cami. Yine evler de boş gördüğünüz gibi. Burası eski Halfeti. Gezgin öğretmen bugün Halfeti'ye geldi. Karşıdaki evler de olduğu gibi boş, eski evler, mağara evler var gördüğünüz gibi. Yine karşı tarafta güzel bir köy var. Halfeti'ye bağlı. Baraj güzelleştirmiş burayı. Evler şeyde olsa da bazı şeyler gelişmiş. Güzel. Harika bir manzara var. Gördüğünüz gibi. Burada yaşayan insanlara yeni iş alanları, iş imkanları açılmış. Kayıkla, feribotla gelen misafirler tur yaptırıyorlar. İşte kafeterya açmışlar, yemek yapıyorlar, ne yapıyorlar. Değişik değişik iş alanları açılmış. Aşağısı.
Şu aşağıdakini bak, kafeterya açmış, görüyor musun?
Kayanın dibine.
Geldi şimdi bir daha çay mı içeceksin?
Bugün Savaşan köye geldik. Karagöl Çay Bahçesi'nde Mehmet Ali Bey ile Kral Metin'le oturuyoruz.
Çay bak.
Mehmet Kaplan, Mehmet Ali Kaplan. Mehmet Kani de çay getiriyor bize. Çok güzel doğal manzara var burada. Şöyle görüyorsunuz ırmak, baraj, harika.
Suya sıfır.
Suya sıfır. Karagöl Resto çay bahçesine gelip serinleyebilirsiniz burada. Çay, kahve, her şey var. Gözleme, bazlama, Nescafe, diğer içecek türleri mevcut. Çay bahçesinde piknik yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi vakit geçirebilirsiniz. Nezih bir ortam.
Balık tutma şansları var.
Sizlere balık tutmayı sevenler balık da tutabilir.
Yüzebilir.
Yüzebilir, yüzmeyi bilen arkadaşlarımız rahatlıkla yüzebilir. Tekne gezintisi yapmak isteyenler tekne gezintisi yapabilir.
Sizi ve ailenizi ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Sizin gibi mükemmel bir insanlarla tanışmak bize şeref verir.
Evet, Halfeti Batık Minarenin orada Kral Metin balık tutuyor. Attık oltamızı. Gezgin öğretmen de geldi. Balıklar sürü halinde gördüğünüz gibi. Manzara güzel. Karagül
Aile çay bahçesi.
Aile Çay Bahçesi'ne gelip burada dinlenebilirsiniz. Nezih bir ortam. Güzel vakit geçirebilirsiniz. Çay, kahve, yemek, balık tutabilirsiniz. Manzara süper.
Peş peşe geldim işte.
Evet, batık minareyi görüyorsunuz karşıda gördüğünüz gibi.
Nereden buldun abla? Oradan bir tane üzümden atıyor.
Abim yakaladı, poşet yakaladı.
Gördüğünüz gibi bura eski halfeti. Çoğu ev boş.
Abi poşeti
Bazılarında oturanlar var.
Hocam poşeti buldun mu?
Poşet geri kaçtı.
Ciddi mi?
Siz niye bıraktınız gittiniz peki? Ben balık bekliydim. Ben balık bekliydim deminden beri orada. Sen bana oltayı verdin gittin.
Hocam o da kedinin kısmetiymiş. Senin yakaladığın derler.
Sen kedinin kısmetini yakalamışsın sen var ya.
Kral Metin atladı, evet. Batık minarenin orada.
Nereye gitti lan?
Gezgin öğretmen de kaydediyor.
Nerede lan? Daha çıkmadı. Şuradan çıkacak.
Karagül Aile Çay Bahçesi'ne gelip burada yüzebilirsiniz.
Çıktık hocam.
Yaşamın keyfini çıkartabilirler.
Piknik yapabilirsiniz. Yaşamın keyfini çıkartabilirsiniz. Mehmet Gani Bey var, Mehmet Ali Bey var burada. Gelin, sizlere bekliyorlar burada.
Hocam herkesi buraya bekliyoruz.
Kedi mi götürdü onu? Ya bir kere yakaladım, ben de tekrar Yakaladın mı?
Evet, Kral Metin'e teşekkür ediyoruz.
Yakaladım.
Gezgin öğretmen için atladı suya. Suda çok güzel.
Bir gözünde kalmıyor. Ha, yakaladım.
Baya büyük olmuş şeydekinden büyük de.
Onu bekliyorum demek kedi de. Olsun o sevinci yaşar.